Hayatını cehennem eden o illetten kurtuluverdin. Çok şükür.
Anne benim hayatım Karolin'le evlendiğim zaman değil. Cemile'den boşandığım zaman cehenneme döndü. Kurtulmuş falan da değilim. O cehennem hala buramda, buramda. Ben gidiyorum.
Ali nereye gidiyor gene?
Serhat Baran'a teşekkür ediyor ve kendisini yerine uğurluyoruz. Ve sıra geldi son finalistimize. Kendisi yepyeni bir ses. Huzurlarınızda Hayal.
Yağmurun sesine bak, aşka davet ediyor. Cama vuran her damla beni harap ediyor. Bu yağmur seni benden alıp götüren yağmur. Aşkımızı sel gibi silip süpüren yağmur. Her damlada ah ettim, hayatıma kahrettim. O kadar üzgünüm ki seni nasıl kaybettim, seni nasıl kaybettim. Ne zaman kapım çalsa sen geldin sanıyorum. Korkarım ki aşkımı boş yere arıyorum. Yine yağmur yağacak, beni benden alacak. En acı ızdırabın deryasına salacak. Her damlada ah ettim, hayatıma kahrettim. O kadar üzgünüm ki Seni nasıl kaybettim, seni nasıl kaybettim?
Ve beklenen an geldi sevgili müzikseverler. Jürimiz birazdan kazanan yarışmacıların isimlerini açıklayacak. Şimdi 10 dakika aramız var. Aradan sonra bizler tekrar sizinle birlikte olacağız.
Mete Bey, nereye? Daha karar vereceğiz.
Ben yazdım notlarımı, siz karar verirsiniz. Hey! Dursana bir dakika. Hey! Nihal! Nihal dur, tanıdım seni. Nihal! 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 Nihal dur.
Bırak beni yalvarırım, bırak ne olursun.
Bırakmam seni. Ben seni çok aradım Nihal.
Ya lütfen bırak.
Nihal, neden bakmıyorsun bana? Ha? Ne yaptım ben sana? Neden kaçıyorsun benden? Yüzün. Yüzün yaralı diye mi? Ha? Çirkin oldun diye mi? Onun için mi? Ha? Ben senin kalbini seviyorum.
Artık benim kalbim taş, ruhum da kirli. Bırak peşimi artık.
Nihal.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.